Elle tutulur bir sessizlik var sözlerinde. Ellerini tutmamışım gibi beni suçlayan. Reva gördüğün bu ayrılık, deva görmemiş acılarla tanıştırdı beni. Sabahı bekleyen saatlerde suskunluğumu dinlerken bir şairin çaresizliğini anlatıyordum. Demiştim ki o sessizlikte sana, bazen, bazen ettiğin bir sözü yazdığın bir kitap telafi etmez. Bir kütüphane yalnızlığına terk eder seni, ucu yanık mektuplar bırakırken. Kucağıma bıraktığın bir avuç anıyı piç etmez bu kızgınlığım. Hiç uğruna kesilmiş bir biletin dönüşü çoktan yazılmıştır vicdanının temyiz mahkemesinde. Hücre görmeyecek duygularım, sürgün yemeyecek biliyorum. Çünkü ben duygusu aşina, acısı tartışılmaz olan aşkından bildiğim şiirler tanıyorum. Saçlarının saçağında hislerim buz tutmuşken takvimsiz bir iklimde hasretinle yanıyorum. Hasretinle yanıyorum.
Varlığından kopsam gelsen, kor diye göğsüme basarım seni. Deli rüzgardan yağsam gelsen, yar diye sineme katarım seni.
Anla işte güzel gözlüm. Ben sana sustukça şairliğimden utanıyorum. Yokluğunun büyüdüğü bir boşluktayım şimdilerde. Türbülansa giren duygularım bir şiir boşluğuna düşüyor. Şehir şehir uzarken bıraktığın bakışlar, bilmediğim bir ülkenin başkenti oluyorum. Yolları sana çıkmasa da yılları sana adanan. Sonra bir fatih bekliyor ümidim, en keskin özleminle surlarıma dayanan. Şakağımda bir namlunun soğukluğu dururken, kanrevan her gülüşte sayfalar dolusu boşluklar birikiyor. Satır başım olsa da ayrılık artık tek sırdaşım değil. Sıralı ölümlerden çok sıralı özlemler yazıyorum.
Daha kaç sözü, daha kaç sözü kanatmam gerek yollarını açmak için. Gel artık sevdiğim, gel artık, gel artık. Kaç şiir ötemdesin, kaç şiir ötemdesin. Gel artık.
Karlı dağdan kopsam gelsen, kor diye göğsüme basarım seni. Deli rüzgardan yağsam gelsen, yar diye sineme katarım seni. Karlı dağdan kopsam gelsen, kor diye göğsüme basarım seni. Deli rüzgardan yağsam gelsen, yar diye sineme katarım seni. Karlı dağdan.